İbrahim aleyhisselam mancınığa konup ateşe atıldığı zaman Cebrail aleyhisselam kendisine gelip bir ihtiyacının olup olmadığını sordu. Hazreti İbrahim aleyhisselamsa, senden isteyecek bir şeyim yok. Rabbime gelince o zaten beni görüyor. Hasbunallah, o bana yeter dedi. Böyle bir teslimiyetin sonrasında Allahü Teala ondan Kur'an-ı Kerim'de bahsederken ahdine vefa gösteren İbrahim diye buyurmuştur. Yine savaş için yapılan bir yolculuk esnasında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte bir yere konaklamışlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir ağacın altında istirahat ediyordu. Kılıcını da ağacın dalına asmıştı. O sırada bir müşrik bedevi, ashabın uyku halini fırsat bilerek Allah Resulü'nün bulunduğu ağacın altına geldi. Daldaki kılıcı kınından çıkarıp Hazreti Peygamber'i öldürmek istedi. Tam o sırada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyandı. Müşrik elindeki kılıçla Resulullah'ın karşısına dikildi ve "Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak?" diye bağırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de "Allah" diye karşılık verdi. O anda adamı bir titreme aldı ve kılıç elinden düştü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp kılıcı eline aldı ve adama dedi ki, "Peki şimdi seni benim elimden kim kurtaracak?" Adam perişan bir vaziyette, "Ben ettim, sen etme. Elinde bir esirim, merhamet et," dedi. Alemlere rahmet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabını çağırdı, olayı anlattı ve adamı serbest bıraktı. İbrahim Halilullah, "Rabbim bana yeter" derken, onun her an yanında olduğunu müşahede etmekteydi. Allah'ın kendisine yeteceğini, kimseye bırakmayacağını biliyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüce Allah'a tevekkülünü de anlatmaya hacet yoktur. Ashab-ı kiram efendilerimizin de yüce Allah'a tevekkülü tamdı. Onun beraberliğini öyle hissediyorlardı ki, hiçbir halde kendilerini yalnız bırakmayacağını biliyorlardı.
Ayet-i kerimede de onların durumu şöyle anlatılır. Onlara, bütün insanlar sizin üzerinize saldırmak için toplandılar. Onlardan korkun denildiği zaman, bu onların imanını artırdı ve Allah bize yeter, O ne güzel vekildir dediler. Allah Teala buyurur ki, Allah size yardım ederse artık sizi mağlup edecek kimse olmaz. O sizi kendi halinize terk ederse artık size yardım edecek kim vardır? Müminler ancak Allah'a güvenip dayansınlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurur. Bir şey istediğinde Allah'tan iste. Bir yardım dilediğinde Allah'tan dile. Şunu iyi bil ki bütün varlıklar bir araya gelseler, Allah'ın takdir etmediği bir faydayı sana ulaştıramazlar. Yine bütün varlıklar bir araya gelseler, sana Allah'ın takdir etmediği bir zararı veremezler. Çünkü kulun başına gelecek şeylerin yazıldığı defterler dürülmüş ve onu yazan kalemler kurumuş, ilahi ilimde her şeyin hükmü verilip iş bitirilmiştir. İşte insandaki bu teslimiyet ve güven, Yüce Allah'ı tanıma ölçüsünde olur. Onu tanıyan her yerde ve her şeyde onun tecellilerini müşahede eder. Hükmünü ve hikmetini seyreder. Zatına hayran olur.